Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hisseyi analiz ediyoruz? KONTROLMATİĞİ analiz ediyoruz dostum. Biz bu hisseyi neden yapıyoruz? Arkadaşlar yeni bir bilanço açıklanmış. Üzerine konuşalım, bir yorumlayalım diye düşündüm. Eğer kendinizden zevk alırsanız ve bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsin dostum. Hemen analize geçelim o zaman. Burada satışlar %21 artmış ama tamam, bu öyle hiç yoktan iyidir ama pozitif değil arkadaşım. Ortalama altı. Brüt kar eksi de, esas saat kar eksi de, FAVÖK eksi de, net dönem karı eksi de. Buralar baya baya negatif dostum. Dönem varlık son çeyrekte %49, duran varlık son çeyrekte %30, gayet güzel artışlar. Ama borçlanmanın da baya yüksek olduğu bilmek lazım. Borçlanma %52 finansal borçlar, net borç %42 seyrettiğini görüyoruz. Öz kaynak artışı %40, yani tek çeyreğe göre gayet büyük artış. Çeyreklik satışlarda aslında son yılda bir artış var ama önce işte çeyreklik satışlar 2022'nin son çeyreğinde birazcık fazla olduğu için o birazcık daha garip bir grafiğe çeviriyor tabi. Ama onun dışında son çeyrekte böyle yüksel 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 yavaş yavaş yükselen bir grafik görüyoruz. Çeyreklik net karda da öyle gidiyormuş, grafik aniden eksiye almış yani o birazcık negatif bir durum. Çeyreklik FAVÖK aslında son çeyrekte gayet iyi 360 milyon vesaire gözüküyor ama fiili dolaşım oranımız 43-28 gayet normal bir oran. Ödenmiş sermaye 200 milyon ise gayet düşük bir, yani piyasa değerine göre gayet düşük bir ödenmiş sermaye diyebiliriz. FK 124, yani hangi hisse olursa olsun, hangi sektör olursa olsun FK olarak bayağı yüksek. PD olarak 19.87. Tabi bu PD'si yüksek midir veya düşük müdür? O da rakip analizi tarafında göreceğiz. Öz kaynaklar %32, birazcık düşük miktarda. Kısa vadeli yükümlülükler yaklaşık %35, uzun vadeli yükümlülükler %33. Bu da ne denir? Kaynak dağılımını beğenmediğimi söyleyeyim direkt ya. Ben %50'nin en azından üstünde olması şahsen beğeniyorum. Brüt kârda düşüş var, FAVÖK'te artış var. Net kârda düşüş var. Cari oranda artış var dostum. Cari oran 1.5'un üstüne tekrar atabilse kendine gayet olumlu düzeye gelecek aslında. Kaldıraç oranında düşüş var. Öz kaynak karında düşüş var. Karneye bakalım. Karnemiz karlılık 6 üzerinden 1, büyüme 6 üzerinden 3, borçluk 6 üzerinden de 3. Aslında büyüme, borçluluk gayet normal ilerliyormuş. Ama karlılık maalesef ki çok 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 negatif gelmiş. 6 üzerinden 1 bayağı bir düşük arkadaşım. Karneyi beğendim mi dersen ya öyle çok da kötü diyemeyeceğim ama ya kötü yani. Beğenemedim karne anlamında. Sermaye artımı temettü, şirket temettü dağıtıyor ama yani şu temettüyü beğeniyor musun dostum bilemem. Çok da öyle abartı temettü dağıtmadığını bilmek lazım. Ne yapıyor? Bedelsiz vermek istiyor. Bir de birazcık bedelli vermek istiyor dostum. Karışık yapmış. 650 milyon TL'ye çıkacakmış bölünme sonrası sermaye.
Yani onay bekliyormuş bu durumda. Tabi birazcık bizim halkımız bunlara bayağı hype'lanabiliyor. Takas analizine baktığımızda iş yatırım topluyor 6 aylıkta. Vakıf, Yapı Kredi, Ziraat vesaire, Citibank bayağı yer toplamış aslında 6 aylıkta. Aylık yabancı takas değişimine baktığımızda arkadaşlar Şubat'ta toplamışlar, Mart'ta satmışlar. Sonra Aralık'ta toplamış, Ocak'ta satmış ama şuradaki toplamı gayet iyi. Aslında son 4 aya bakarsak gayet iyi toplamışlar. Totalde toplamışlar. Son 4 ay için pozitif olsa da geriye doğru sardırdık mı Ağustos ayından sonraki zamanlar negatif. Ama yine arkadaşım şöyle Kasım, Aralık, Ocak falan çok iyi toplamalar var. Hala o adamlar böyle öyle abartı bir satış yapmamışlar. O kadar çok toplamalarına rağmen gayet pozitif. Fon pozisyonlarına baktığımızda tonla fonun içinde var. Bu gayet pozitif durumdur. İşte bir tane fonun büyüklüğü 20 milyar falan. Gayet güzel fon sayısı. Yeni iş ilişkilerine baktığımızda iş anlaşmaları arkadaşım 26 Nisan, 3 Nisan, 1 Mart, 2 Şubat, 9 Ocak. Sıklık fena değil dostum. 7 milyarlık iş anlaşması var burada. 19 Ocak 2023'ten beri. Baktık mı 2023 bilançosuna oranı %177. Gayet iyi bir oran var karşımıza. Beğenebileceğimiz iş anlaşması. Bence gayet güzel iş anlaşmaları imzalamış. Gelir tablosuna baktığımızda satış gelirleri 3.2 milyardan 3.9 milyara artmış mı? Artmış ama öyle çok da övebileceğimiz bir artış olmadığını bilmek lazım. Bilançoya baktığımızda dönen varlıklar 5.1 milyardan 5.3 milyar civarlarına. Ya öyle abartı yine artış yok ise kötü kalmış. Duran varlıklar 2.1 milyardan 6.2 milyara. Duran varlık artışı çok güzel. Kısa vadeli yükümlülükler 1.9 milyardan 4.1 milyara. Bu da gayet güzel diyecektim ya. <laughs> Dilim sürüştü. Bu aslında olumsuz bir durum ama öyle abartı olumsuz mu? Abartı olumsuz değil. Yüzdesel olarak %100'ün biraz üzerinde. Dolar bazlı baktığımızda yine aslı bak sıkıntılı bir seviye ama öyle abartı sıkıntı değil. Abartı sıkıntı ne olurdu mesela veriyorum. 3 katı artsaydı vesaire daha abartı sıkıntı olurdu. Uzun vadeli yükümlülükler 3.1 milyardan 3.8 milyara. Fena olmayan bir artış. Aslında dolar bazlı bakarsak dolar bazlı olarak aşağısında kalmış doların. Gayet olumlu. Toplam öz kaynaklar 2.2 milyardan 3.6 milyara ortalama bir artış. Toplam kaynaklar 7.3 milyardan 11.6 milyara ortalama bir artış. Ya bu şirketin hatırladığım kadarıyla tabi Amerika'ya yatırım mevzuları vardı. Amerika'da iş kuracaklardı. Bir şeyler yapacaklardı. O tarz bir olaydan dolayı çok hype'lanmıştı. Gerçekten o işi başardıktan sonra aslında bu hisseye çok güzel etkisi olabilir. Çünkü koskoca Amerika arkadaşlar. Amerika dünyanın merkezi. Ya diyorlar Amerika yıkılacak, Amerika şu olacak, Amerika bu olacak diyen birazcık ya bir şeyler sallıyor herkes de. Amerika hiçbir şey olmaz dostum. Amerika dünyanın merkezi. Amerika nasıl eskiden Osmanlı merkezi, dünyanın en güçlü devletiydi. Bütün Avrupa'ya Yani boyun eğdiriyordu. Şu anda da Amerika'dır ve belki birkaç yüzyıl daha, en az birkaç yüzyıl daha Amerika dünyanın birinciliğini kimseye vermeyecek. Çünkü bu Amerika'ya bütün teknoloji burada, bütün para burada dönüyor. Dolar oradan çıkıyor zaten. Hepimizin kullandığı, hepimizin belki kimimizin yatırım aracı olarak bile kullanmayı tercih ettiği para birimi adamlardan çıkma. Tabii dünyanın en büyük ekonomileri, en büyük şirketleri de orada. Tabii oralara bir iş kurmak bence gayet iyi. Bir Türk şirketi için hele gayet güzel bir durum. Oraya da mallarını satabilmesi, orada da üretim yapabilmesi, hem ülkemize belki ileride döviz sokmasına yardımcı edebilecek bir duruma dönüşebilmesi gayet olumlu olacaktır. Rasyo analiz tablosuna baktığımızda cari oran 1.30, 1.5'ün üstüne atabildiği şartta güzel olumlu olacaktır. Likit oranı 1.07, 1'in üstü olumlu olduğu biliyorsunuz. 1.07 de fena değil. Nakit oranı 0.18 fena değil ama 0.2'nin üzerinde olması olumlu olacaktır. Ama yine de fena olmadığı söyleyebilirim nakit oranında. Onun dışında arkadaşım rakip analizine geçelim. Rakip analizine baktığımızda ağırlıklı ortalama FK 38.51, PD 9.81. PD'ye baktığımızda sektörel bilişim yazılım değil ya. KONTROLMATİK enerji teknolojiden bakalım. Yanlıştan baktık. Ağırlıklı ortalama 34.79, PD'de 10.35'te olsun. PD'de baktığımızda PD Yeo Teknoloji'den sonra en yüksek PD oranına sahip. FK oranı zaten en yukarıda direkt. FK'sı çok fazla ya. Şu FK maalesef ki birazcık abartı fazla. 174 seviyesi. FK'sını beğenmedim. PD'sini de maalesef ki beğenemedim hissenin. Bakalım en azından grafiğinde ne durumlar. Grafiği fena olmayan bir grafik var. Hele şurada ne yapmış? Oo, %44 yani 188 liraya düşmüş, tanesi 26 Aralık'ta. Biliyorsunuz o zaman çok büyük bir düşüş olmuş 26 Aralık zamanlarında. Oradan bu yana %47 artmış, fena değil. Peki zirveden fiyatı yüzde kaç aşağıda dostum? Baktığımızda zirveden yana %20 aşağıda. Yani %30'ları görmüş, %44'leri görmüş. %44 çok güzelmiş bak dostum. Gerçekten çok beğendiğim bir düşüş oldu aslında. Bu tarz büyük şirketlerde kolay kolay gördüğümüz düşüşlerde aslında değil. 53 milyarlık şirket bu. Şu anki halde ve o zaman kaç milyardı zirvesinde sen düşün. Grafiği yani o zamanları beğendim. Grafik yani benim için 10 üzerinden 6 verebilirim. Öyle abartı beğendiğim grafik değil. Zaten büyük şirketlerin grafiğinin çoğunu beğenmiyorum ben. Büyük şirketleri çok da tercih etmediğimden dolayı olabilir belki ama grafik yani 10 üzerinden 6 verebilirim. Bilanço arkadaşım. Duran varlık, dönem varlık artışı vesaire. Son çeyrek için mükemmel. Evet. Ama yılın geri kalanı için mükemmel mi? Duran varlık mükemmel ama dönem varlık öyle yine çok da abartı sevebileceğim bir artış değilse kötü. Katım endeksine uygun olması gayet pozitif. Amerika o yatırım mevzuları belki bittiğinde gayet olumlu duruma dönüştürecektir tabii oradaki yatırımlar. Satışlar vesaire kötü kalmış maalesef %21. Brüt kar, esas saat kar, net dönem karındaki düşüşler maalesef ki negatif. Fiyat ulaşım oranı normal vesaire. Bilançoya da verebileceğim arkadaşım şu karne de çok iyi olmamasından dolayı 10 üzerinden 5.5 vereyim.
Grafiğe de 10 üzerinden 6, 6.5 civarı verebilirim. Mesela 6.5 vereyim ya ben bu grafiğe, 6.5 hak ediyor. Grafik 6.5, bilanço benim için 10 üzerinden 5.5. Son çeyrek bilançosu beğendim mi derseniz. Evet, duran varlık vesaire için beğendim ama onun dışında net dönem karında direkt eksiye girmesi birazcık negatif durumlardan biriydi. Tabi arkadaşlar, anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğer kendinizi beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.